Selam herkese. <laughs> Merhaba. Merhaba. Merhaba herkese. Canım kızım benim. Aşkım kuzum benim. Tatlı kuzum benim. Selam herkese. Evet, başlıktan da anladığınız gibi bugün birlikte saç keseceğiz. Ee, öncelikle belirtmek istiyorum ki ben profesyonel değilim, kuaför değilim. Saç ya da güzellikle ilgili herhangi bir işle uğraşmıyorum. Sadece kendi deneyimlerimi paylaşıyorum. Umarım işinize yarar. Umarım siz de denediğinizde istediğiniz sonucu elde edebilirsiniz. Saçlarım şu şekilde, daha önceden yine şaşırmayacaksınız. <laughs> Kuaföre kestirmiştim ve e, maalesef yine <laughs> istediğim gibi bir saç elde edememiştim. Ara makas uygulamasını istemediğim halde ara makas uygulamıştı. Gayet güzel böyle gür saçlarım vardı. Ee, yine biraz hacim ve hareket istemiştim saçlarımda. Ee, hafif bir katlı kesim istemiştim. <laughs> Hafif böyle katlı, işte önlerde, üstlerde böyle bir iki kat, altlarda bir iki kat olsun istemiştim sadece ön kısımda. O bütün saçıma e, kat uyguladı, ara makas uyguladı. O yüzden böyle benim hiç sevmediğim tiftik tiftik gibi böyle cansız, kötü gözüken e, saçlar ortaya çıkmış oldu. Tabii bunlar da böyle zamanla uzadıkça iyice kötü bir görüntüye sebep olmaya başladı. Ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Daha önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür. Böyle saçımı ördüğümde, topladığımda, ördüğümde, ucunda bir sivrilik gördüğümde hep uçlarından kesiyorum zaten. Ee, ama artık böyle güzel bir kesim yapmak istedim. Önce biraz uçlarından keseceğim. Şöyle şu kısmı biraz götüreceğim. Ondan sonra da şu üst kısımlarına böyle, yani şuradan başlayabilir. Şöyle bir iki kat falan vereceğim. Bu şekilde düzeltmeye çalışacağım saçlarımı. Yani çocukluğumdan beri kaküllü bir insanım. Kakül, perçem ya da kakül daha doğru bir kullanım. E, ve kuaföre kestirdiğim kakülleri hiç beğenmiyorum. E, nasıl diyeyim? Çok e, peruk gibi geliyor bana. Çok böyle yapay geliyor. E, kendim kesmeyi tercih ediyordum o yüzden. Orada da uyguladığım bir teknik var. Şimdi de onu uygulayacağım yine önlerime biraz e, kat verirken. E, umarım işinize yarar. Evet, şimdi saçlarımı birazcık şu normal tarama spreyiyle biraz ıslatacağım. Dün akşam yıkamıştım saçlarımı. Biraz örüp yaptım. Yani siz direkt duştan sonra da yapabilirsiniz.
Şöyle güzelce taramak önemli, düzgün ayırmak önemli. Tam şöyle ortada saçı ayırıyoruz. Ondan sonra önce alt kısmını keseceğim. Yana aynaya bakıyorum. <laughs> Efendim bir tanem. Şu şekilde saçımızı tam çenemizin altında bağlıyoruz. Yani daha önceden de saçımın kırıklarını aldım. Bu tekniği denememiştim bu şekilde önüne toplama. Ben parçaları ayırıp ayırıp uçlarını alıyordum. Bir de bu şekilde denemek istedim. Şimdi önüme peçete koydum. Siz banyoda yaparsanız daha rahat olur. Şu şekilde ucunda böyle sivri gördüğüm, sevmediğim kısımları kestim. Şimdi tekrar böyle de bakalım. Uçlar tamam. <laughs> Şimdi önlerimiz için şu şekilde üçgen ayırmamız gerekiyor saçlarımızı. Yani kakül keserken de bu şekilde üçgen.
yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir üçgen oluşturmuş oluyoruz şurada. Yani kahkülde bu önemli. Saçı bu şekilde düzgün bir üçgen halinde ayırmak önemli. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde eşit kesememiş zaten. Şu üst kahküllerimi hiç ellememiştim. Şuna bakın bir şuna bakın. Şimdi isterseniz şu ortadaki noktayı ayırıp orayı daha kısa yapıp kenara doğru biraz daha e, verevli gelebilirsiniz. Şöyle orta kısımdaki saçımı ayırdım. Bunu şöyle burnuma kadar keseceğim ben. Siz daha kısa da kesebilirsiniz ama atıyorum hani kaşınızı örtünce kakül daha güzel oluyor. Ee, şöyle mesela kaşınızda olmasını istiyorsanız biraz daha aşağıdan kesmeniz lazım. Birden hemen şuradan kesmeyin ki sonra <laughs> yukarı kalkacak sonuçta saç şu anda. Çünkü aşağıya doğru çekiyorum saçımı. Şu kısmı. Ne oldu Lunacığım? Şimdi ortasını bu şekilde kestim. Yine ortadan ikiye ayırıp şöyle şimdi yanlara doğru gideceğim. Bundan sonra artık böyle verev. Bunu bu şekilde döndürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Şimdiden bile değişti yani. Direkt böyle bir hareket vermiş oluyor ön tarafa. Yani dediğim gibi siz böyle ara makaslar da yapabilirsiniz. Biraz daha düzelteceğim şimdi zaten.
Sonrasında da böyle yine küçük küçük parçalara ayırıp eşit olup olmadığına bakın. Evet, şöyle şöyle de yapalım. Aynı şekilde yine bir oradan bir buradan alıp alıp bakacağım. Aldığınız tutamların eşit olmasına da dikkat edin. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi benim gayet istediğim gibi oldu. Şöyle şunları da çıkarayım. Bunları da böyle duştan sonra şöyle biraz tarayayım saçları. Evet, dediğim gibi ben uçlarda böyle sivri sivri şeyleri hiç sevmiyorum. Daha böyle incelmiş, artık e, tel tel olmuş saçlardan hiç hoşlanmıyorum. Eskiden de sürekli saçımın kırıklarını aldırırdım ve daha hızlı uzuyor kesinlikle. Daha sağlıklı ve güzel uzuyor. E, ama artık dediğim gibi <laughs> en son yine e, saçımı kestirmeye gidip istediğim gibi kesilmeyince, hatta güzel olan saçlarım daha kötü bir hale gelince kestirmek için de kuaföre gitmiyorum. E, saçımı ördüğümde uçlarda böyle sivrilenleri de kesiyorum. O da bir yöntem. Yani ama şunu söylemek istiyorum. Benim, benim için hiç önemli değil. Saçım yamuk da olsa, kötü de olsa bunu önemsemiyorum. O yüzden bunu yapıyorum. Benim için önemli olan şey saçın sağlıklı durması, daha canlı, daha güzel durması. E, o yüzden yani o kırık gibi uçlara dayanamıyorum. <laughs> Şöyle hafif bir hareket vermiş oldum. Yani bu saçı bu şekilde Bu saçı bu şekilde kestikten sonra şöyle, yani şu an ıslak olduğu için böyle yapışıyor birazcık ama e, duştan sonra öne doğru eğilip kurutuyorum zaten saçlarımı. E, onun dışında yine birçok videoda da görmüşsünüzdür ama ben de çekerim saç şekillendirme videosu mutlaka. E, saçınızı böyle dışarıya doğru kurutabilirsiniz. Bigudiler varsa onlarla yine aynı şekilde sarabilirsiniz. Daha havalı havalı oluyor böyle, daha kabarık kabarık oluyor saçlar. Yani gördüğünüz gibi böyle bir hareket katmış oluyor saça. Daha böyle hacimli, ee, nasıl diyeyim, diğer türlü düşüyor gibi geliyordu çünkü bana saçlarım. Ee, daha böyle ağırlaşıyor gibi gözüküyordu. Daha cansız gözüküyor o zaman. O yüzden böyle yukarıya doğru hafif <laughs> katlar kesinlikle hoşuma gidiyor. Bu özellikle saçınızı topladığınız zaman daha bir güzel duruyor. Bir tane daha da ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde üçgen ayırıp e, kesebilirsiniz. Şöyle. Böyle olduğu zaman ben seviyorum yani. Hani bir hareket katmış oluyor böyle dümdüz e, yapışmasındansa. Böyle daha çok hoşuma gidiyor. Dediğim gibi katlar arttırılabilir ama ben böyle az katlı seviyorum. Hafif bir hareket seviyorum. O yüzden bu şekilde kestim. Tekrar söylüyorum. Ee, dediğim gibi siz daha fazla kat istediğiniz zaman üçgenleri arttıracaksınız. Hep böyle eşit ve düzgün üçgenler yapmak, saçı e, düzgün bir şekilde ortadan ayırıp düzgün bir şekilde taramak, düzgün düzgün e, çok önemli. E, bütün saç uygulamalarında aslında, yani saç boyama videomu da izlediyseniz saçı düzgün tarayıp düzgün ayırmak işimizi kolaylaştırıyor. Saç keserken de aynı şekilde düzgün bir şekilde tarayıp ayırdığımız <laughs> zaman saçımızı daha güzel bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Sonuçtan gayet memnunum. Umarım sizin de işinize yarar. Beğendiyseniz beğene tıklamayı, eğer hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Lunacığım neredesin? Yanıma gelsene.